Aydıner teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
4 sene önce beraber kutladık. Bugün de yine kutluyoruz.
Allah rahmet eylesin. Erol Büyükburç tabii büyük bir üstad bir sanatçıydı. Türk pop müziğine çok büyük emekleri olmuş bir sanatçıydı.
Erol Büyükburç kardeşimizin, abimizin anısına kendisinin güzel bir resmi olan, biblosu olan bu hatırayı da inşallah belediyemizin güzel masamızın üzerinde onun adına saklayacağım. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. 29 Şubat gibi hem evlenen hem de doğan hemşerilerimi öncelikle en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi ve de hidayeti sizlerin ve bizlerin üzerine olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, bugün tabii basın ve medyamızın içerisinde de köşe yazarlığını bugün çok güzel bir şekilde gerek Paşa Vizyon'da olsun, gerek diğer gazetelerde olsun, önemli gazetelerin köşe yazarlığını yapmış olan ve halen bugün de aramızda bulunan İsmail Er kardeşimiz de burada. O da 29 Şubat doğumlu. Evet. Allah'tan ben ona uzun ömürler vermesini niyaz ediyorum inşallah. Kendisine teşekkür ediyorum bu güzel programımıza iştirak ettikleri için. Evlenen çiftlerimiz var. Onları biraz sonra biz 29 Şubat anısına, hatırasına tekrar evlendireceğiz ve tekrar kendilerine hatıra olarak evlenme cüzdanlarını takdim edeceğiz. Ve onlar bu 29 Şubat gününü asla unutmayacaklar. Ben 29 Şubat doğumlu olan bütün hanımefendileri, beyefendileri, yavrularımızı yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah onların ömürlerini uzun eylesin diyorum. Allah onlara sağlıklı uzun ömürler vermesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Bugüne kadar Bayrampaşa'da hem okulum, hem işim, hem ailem, hem de çevremle gerçekten gurur duydum. Sizlerle gurur duyuyorum. Sadece 29 Şubat değil, Bayrampaşa gerçekten bir kültür, yaşanması gereken bir kültür. Dostluk, aile, ilişkiler, sevgi, saygı, muhabbet ve aşkların en güzeli Bayrampaşa'da yaşanır diyorum. Bu aşkı da yaşatan Sayın Belediye Başkanımız, Atilla Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
29 Şubat münasebetiyle bugün burada iki tane çiftimiz var. Bunlar yıllar öncesi aslında evlendiler ama biz bugün burada 29 Şubat'ın ne anlama geldiğini onlara hatırlatmak ve onları o geçmişe döndürmek maksadıyla yine bir evlenme törenini burada huzurlarınızda yapıyoruz. Şu anda ben önce Hatice Hanım'a soruyorum. Hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle Rıfat Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Biraz düşünebilir miyim? Evet.
Evet dedi. Evet. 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 Rıfat Bey, kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle severek ve de isteyerek bir ömür boyu devam edecek olan güzel yolculukta kendinize Hatice Tut Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Tabii ki benim 3 tane çocuğumun annesi ölünceye kadar evet, evet, evet.
Evet, alkış. Evet. Fatma Hanım, kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle sevgili İrfan Güngör Beyefendi'yi kendine eş olarak kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Eyvallah, kabul etti. Evet, sevgili İrfan Bey, kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle severek ve de isteyerek çok kıymetli değerli Fatma Güngör hanımefendi'yi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Üzerinden geçen 12 yıla rağmen gönül rahatlığıyla evet diyorum.
Evet, kabul ediyorsunuz. Peki salonda bulunan misafirlerimiz, siz de bu nikah akitlerine şahit misiniz? Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek eylesin. Evet, çok kıymetli değerli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti yeni aile yuvalarına kavuştu. Aile yuvasında asıl olan sevgidir, saygıdır, samimiyettir. Bu güzel duygularla buraya geldiler. Ben kanunların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak Bayrampaşa Belediye Başkanı olarak 29 Şubat'ta doğmuş olan bu çiftleri, her iki çifti ömür boyu mesut ve bahtiyar olsunlar diye tekrar tekrar bundan yıllar önce her ne kadar evlilik akdi gerçekleşmiş olsa bile bugünün anısına kendilerini tekrar karı koca ilan ediyorum. Allah mesut bahtiyar eylesin, hayırlı ve uğurlu olsun diyorum ve evlenme cüzdanını bu çifte takdim ediyorum.
Yine aynı şekilde ikinci çiftimize de aynı şekilde evlenme cüzdanlarını takdim ediyorum. Allah mesut bahtiyar eylesin. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Diye çatlasın patlasın dönsün deliye.
Çok güzel bir gün. Bir 12 sene daha, bir 20 sene daha, bir ömür boyu daha diyoruz ve güçlü alkışlarla Allah mübarek etsin diyoruz. Biz şimdi geri sayıma başlıyoruz hep birlikte. Evet, 10. Ama ses gelmiyor, bütün salon sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bu şarkı kalbimin tek sahibine.
İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Ve pastamızı şimdi ikizlerimizle beraber, çocuklarımızla ve en yaşlımız Münevver teyzemizle beraber kesiyoruz.
Mutlu yıllar size, mutlu yıllar size. Alkış yok mu? Mutlu yıllar, mutlu yıllar. Bugün 29 Şubat'ta hayatını gözlerini açan ve mutluluğunu beraber paylaşan evlenenlere de hayırlı olsun diyoruz. Nice yıllar olsun, daim olsun. Özledim gitme deseydin yarın, bırakma etme deseydin. Başkanım saygılar, afiyetler olsun. Bütün çiftlerimizi ortaya bekliyoruz dansa.